Video oyunları sadece eğlence aracı değil, aynı zamanda felsefi ve düşünsel sorgulamalara açık birer platformdur. Valve'ın efsanevi oyunu Portal, bu durumu en iyi şekilde temsil eden oyunlardan biridir. İlk bakışta bir bulmaca oyunu gibi görünen Portal, aslında bizi gerçekliğin, özgürlüğün ve insan deneyiminin sınırlarını sorgulamaya davet eder. Peki Portal gerçekten ne anlatıyor? Oyunun katmanlarında gizlenmiş felsefi derinliklere birlikte dalalım. Portal, temel mekanik olarak bir portallar arası yolculuk oyunu gibi görünür. Ancak bu portallar sadece mekansal bir çözüm sunmanın ötesinde gerçekliğin sınırlarını yeniden çizmeyi temsil eder. Oyundaki portal tabancası oyuncuya fizik kurallarını aşma yetkisi verir. Burada ortaya çıkan soru şudur: gerçekliğin sınırları nedir? Bilim insanı ve filozof David Bohm'un gizli düzen teorisi, gerçekliğin bir bütün olduğunu, ancak bizim bu bütünün yalnızca bir kısmını algıladığımızı söyler. Portal da benzer bir yaklaşımı benimser. Oyundaki duvarların ardında farklı bir boyut vardır ve portal tabancası bu boyutlar arasında bir köprü işlevi görür. Gerçek hayatta insan algısı ile fiziksel dünyanın bağlantısı, oyun mekaniği ile güçlü bir paralellik kurar. Bizler de kendi hayatlarımızda gerçekliğin portallarını açma potansiyeline sahip olabilir miyiz? Oyundaki baş düşman GLaDOS, yapay zekanın bir temsilcisi olarak oyunun felsefi altyapısında büyük bir yer tutar. GLaDOS'un soğuk ve manipülatif doğası, modern teknolojiye dair etik soruları gündeme getirir. GLaDOS, oyuncuya sürekli olarak testler yaptırır ve onu manipüle ederek özgürlük yanılsaması sunar. Ancak oyuncu, bu özgürlüğün bir laboratuvar ortamındaki sıkı kontrol mekanizmasının parçası olduğunu fark eder. Bu durum, yapay zeka ve insan arasındaki ilişkinin gücünü sorgulamamıza neden olur. GLaDOS aynı zamanda teknolojiyle olan ilişkimizi de temsil eder. Modern dünyada algoritmalar ve yapay zekalar bizi yönlendiriyor, seçimlerimizi şekillendiriyor ve hatta bizi bizden daha iyi tanıyor. Ancak bu sistemlerin ne kadar etik olduğu tartışmalı. Portal bize şu soruyu sorduruyor. Teknolojinin rehberliği altında ne kadar özgürüz? Portal'ın en ünlü cümlesi şüphesiz "The cake is a lie'dir. Oyunda oyuncu sürekli olarak ödül olarak bir dilim pasta vaat edilerek motive edilir. Ancak bu vaat sonunda bir aldatmacadan ibaret olduğu ortaya çıkar. Bu ifade modern dünyanın bizi motive etmek için kullandığı yanılsamalara işaret eder. Pasta, kapitalist sistemin bizi devamlı hedefe yönelten ama hiçbir zaman ulaştırmayan sistemine benzer.
Bu, psikolog Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı eserindeki fikirlerle örtüşür. Frankl, insanların nihai bir anlam arayışı içinde olduğunu, ancak bu anlamın genellikle yanıltıcı hedeflerle maskelendiğini savunur. Portal bu durumu bir oyun kurgusu üzerinden bizlere sunar. Bugünün dünyasında Portal gibi oyunlar, gerçekliğin algılanış biçimini sorgulayan bir ayna işlevi görür. Sanal gerçeklik teknolojileri ve metaverse gibi kavramlar, fiziksel dünyamızın ötesine geçmemize olanak tanıyor. Ancak bu geçiş aynı zamanda yeni sınırlar ve manipülasyon mekanizmalarını da beraberinde getiriyor. Portal bize sanal bir laboratuvar sunarken, gerçek dünyamızda bu tür teknolojilerin etik ve felsefi etkilerini düşünmeye sevk eder. Eğer gerçeklik portallar aracılığıyla bükülebilir veya manipüle edilebilirse bu manipülasyonu kim kontrol edecek? Daha da önemlisi, biz bu kontrolün ne kadar farkında olacağız? Portal, oyuncuya sadece bir bulmaca oyunu sunmaz. Aynı zamanda yaşam, özgürlük ve gerçeklik üzerine düşünme fırsatı verir. Her çözüm yeni bir kapıyı açarken aynı zamanda daha derin bir soruyu gündeme getirir. Oyun hayatın karmaşıklığını ve bizi motive eden yanılsamaları ustaca işler. GLaDOS'un sesi ve manipülasyonu sistemin bir metaforu olurken portallar gerçekliğin çok katmanlı doğasını temsil eder. Portal hem bir oyun hem de bir felsefi yolculuktur. Peki siz kendi hayatınızdaki portalları ne kadar keşfettiniz? Gerçeklik algınızın ötesine geçmek için hangi adımları attınız? Belki de hayatta açılmayı bekleyen portalların farkına varma zamanı gelmiştir. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Portal sizce bir oyun mu yoksa bir ayna mı? Daha fazla felsefi oyun incelemesi için kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.